Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki insana bakacağız, bugün için neler söyleyeceğiz. Sizler de güzel enerjinizi gönderin. Bakalım bize neler söyleyecek, aklınızdaki insanın durumu nedir? Ee, şimdi arkadaşlar bakın burada e, size verdiği sinyaller, yani davranışlar çok karışık olduğunu söyledi. Ya da ilişkiniz artık eskisinden çok karışık bir duruma gitmiş. Hani şu anda da sizin kafanızda bu kişiyle alakalı soru işaretleri var. Çünkü diyor ki bazen sana çok sıcak davranıyor. Böyle hani diyorsun ki ya bu insan da beni seviyordur. Onun için farklı bir yerdeyimdir. Hani bana karşı koyamıyor, beni merak ediyor. Hani bazen de bakıyorsun ki ya merak eden insan böyle mi olur? Böyle mi düşünür? Hani bir aramaz mı, bir merak etmez mi? Hani nasıl geriye atabilir diyorsun. Burada senin kafan çok karışık. Ve karşındaki insan da diyor ki Ee, şu anda bir karışık noktada. Ben burada şunu hissediyorum. Karşındaki insanın sana karşı duygularından emin değil arkadaşlar. Yani nasıl desem, hani e, her zaman bir yerde olan e, şeyler gözümüzde çok büyümez ya, ya da sorgulamayız. Bu normal hayatta da böyle. Bir eşyanız kaybolduğunda bir merak olur, endişe olur. Ama o var varken belki e, çok ilgilenmezsiniz ya da başkası aldığı zaman da gözünüze daha güzel gelebilir. Yani karşınızdaki insanın altta size karşı duyguları vardı. Ama bu duygularını kendi içinde fark etmedi ve diyor ki hala da bir yanı seni sevdiğini, bir yanında ya hayır ya hani o kadar da duygum yok arasında gidip geldiğini söylüyor. Yani size karşı karışık davranması şu an kendinden emin olmadığı için. Bakın duygusu yok demiyorum. Sadece duygularını hani kabullenmekte, yaşamakta. Ya bu duyguları nasıl yaşarsın? Dediğim gibi mesela bu kişiye ulaşamadığınızda nasıl üzülüyorsunuz? Merak ediyorsunuz. Onunla ilgili bir şeyler göremediğinde acaba ne yapıyor, kiminle, nasıl diyorsunuz ya. Duygular bu noktada yüzeye çıkar. Şimdi siz bu kişiye olabildikçe güzel zamanlar katmışsınız. Yanında olmaya çalışmışsınız ve Ee, bundan dolayı da zaten karşınızdaki insan kendi içindeki kendi duygularını ölçememiş. Çünkü unutmayın, yani hayatta her şeyin bir tersi vardır. Ee, bir taraf artıysa bir taraf negatiftir. Hani böyle bir çekim gücü var çünkü. Tabii onun da bence soru işaretleri var kafasında. Sizin için de soru işaretleri var. Ee, onun da işte yani ne yapmak istediği, nasıl bir yol almak istediği, hani bununla alakalı bir yol çizmek ya da çizmemek adında kafa karışıklığı yaşadığını söyledi. Hmm. Evet. Bakın, bu aralar sizi e, araştırma noktasına ya girmiş ya girecek, onu söyleyeyim. Bu araştırma yine sosyal medyalar olabilir. E, çevrim içi oluşunuz olabilir. Ya da e, normalde hani sosyal medya adına kullanmıyorsanız da kullandığınız bir durum olabilir. Ya da e, sizinle alakalı böyle hani bloke ettiyseniz, farklı bir tepki verdiyseniz bu da olabilir. Ama bakın, daha çok bu kişi sizi şu anda tamamıyla takip etme aşamasında, izleme aşamasında ve bir şey görmüş ya da görmek üzere. Bakın, gördüğü şey aslında göründüğü gibi olmayabilir ama burada bence gördüğü şey de şöyle bir durum. Ya o bunu nasıl yapabilir? Mesela nasıl hayatına bakabilir? Nasıl aktif olabilir? Nasıl mutlu olabilir hissi uyandıracaksınız onda. Hem de bence siz de daha önceden bu kişiyle alakalı sosyal medyadan bir olay yakalamış, gerçekten bir şoka uğramış olabilirsiniz. Herkes için o kısım uymayabilir ama şunu söylüyor. Aklınızdaki insan sizi bu ara gerçekten takip edecek, izleyecek. Ee, bakın farklı hesaplar olabilir. Artık teknolojinin hani birçok yanı var. İnsanları görmek eskisi kadar da zor değil. Yani burada sizi e, bir merak isteği olduğu için, e, gözlem hissi çok yüksek olacağı için göreceği şeylerden bazı anlamlar çıkarabilir. Ya da siz zaten şu noktadasınız. Ya sen bana karışıksın. Ne istediğini bilmiyorsun. Ya ben de hayatıma bakıyorum. Yani hani sana hesap mı vermek zorundayım kısmını da bu kişiye yaşatabilirsiniz. Siz de böyle bir imaj yaratabilirsiniz bu kişiye. Yani örneğin mesela çok çevrim içi kalarak ya da çevrim içi oluşunuzu kapatarak, e, ufak değişiklikler yaparak karşınızdaki insanın da tetiklenmesini ya da dikkatini çekmesine neden ya olmuşsunuz ya olmak isteyebilirsiniz kiminiz için.
Evet, şimdi aranızda e, uzun bir zaman geçmiş olabilir arkadaşlar. Yani bu ilişkide birbirinizi yıllardır tanıyor ya da e, sanki yıllar gibi tanıyorum. Hani ne bitmez zamanmış, ne geçmez zamanmış dedirtmiş olabilir size bu ilişki. Çünkü burada aranızda bir yolculuk, yani birbiriniz için hani sıradan olmadığınızı gösteriyor arkadaşlar. İkiniz de birbiriniz için aslında çok anlamlı, manalı insanlarsınız ve şimdi karşınızdaki insan da bunu düşünüyor. Diyor ki hani ben ona bir yolculuğa çıktım. Hayatımın güzel bir parçasıydı ama e, yorucu bir yol olduğunu düşünüyor. Hani diyor ki aslında evet ikimizin de birbirine olan bir sevgisi var, duygusu var ama bu yol uzun, yorucu ve e, hani senin de yorulduğunu düşünüyor. Ama diyor ki yani zaman ne kadar geçerse geçsin aranızdaki bağ, hissedişler, yani yalnız değilsiniz demek istiyor. Şimdi onun aklındaki soru işaretler şu da olabilir. Hani der ki mesela ben duygusal bir insan değildim. Yani buna niye bu kadar duygusal oldum mesela? Hani niye bu kadar takılıp düşünüyorum? Niye bu yoldan çıkamıyorum? Kendi içinde e, zorluyor olabilir ve dediğim gibi kişilerin altyapısı her zaman çok önemlidir. Yani karşınızdaki insan sevgiye açık bir insan değilse sizi sevse bile o sevgiyi gösterme biçimi sizi rahatsız edici olabilir arkadaşlar. Tabii dediğim gibi bakın burada sizin de kafa karışıklığınız hakim. Zaten e, biliyorsunuz size e, bayram için güzel bir indirim düzenliyoruz. E, ki ben çok nadir indirim yapıyorum. Yani hani bayramdır, bir yılbaşıdır. Ancak o zamanlarda, çünkü çok yoğun olduğu için herkese yetişmek mümkün olmuyor arkadaşlar. Ama e, bu bayramda en azından kafanızda soru işaretleri varsa ya da ne yapacağınızı bilmiyorsanız, hani bir yol arıyorsanız, e, hani ne olduğunu bilmek ya da bir yola gitmek istiyorsanız şayet burada bizlere ulaşabilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken tek şey var. Yorumlar kısmındaki Instagram'dan bize ulaşıyorsunuz. Randevu verilip sizlerle e, karşılıklı görüşmeler sağlıyorum arkadaşlar. Zaten dünyanın her yerine bu zamana kadar bakım gerçekleştirdik. Herkes de bize ulaşabilir. Şimdi devam edelim.
Hmm, hmm. Şimdi bakın aklınızdaki insan e, doyumsuz diyor burada. Yani aslında şu anlamda doyumsuz. E, bakın size karşı koyamadığı çok fazla bir çekim var ve hiç doymamış. Yani bir türlü size olan o duygusu doymamış. Ben burada biraz da şey hissediyorum. Yani karşınızdaki insanda da bir hayata doymayış var. Yani ne bileyim mesela hani insan bir yerden sonra yaş geçtikçe mesela olgunlaşıyor. Hani e, özgürlükte bir yere kadar geliyor mesela gözünde. İkisini de güzel ayrım yapabiliyorsun mesela ama aklınızdaki insan ne hayata, ne gece hayatına, ne arkadaşlara, belki de flörtlere bile hani bir türlü doyamayan ya da hani hayatı biraz hızlı yaşamayı seven bir kişi bence bakın. Hayatı yaşamayı seviyor. Burada biraz e, yine bir özgürlük simgesi var bize. Hani bağımsız olma isteği. Yani illa flörtöz olmasına gerek yok. Ama özgürlüğü seviyordur. Hani e, zaman geçirmek istiyordur. E, bağımsız olmak hoşuna gidiyordur. Ama bu da bir yere kadar değil mi? Hayatında bu şekilde yaşayamazsın ki. Bu tür şeyler daha böyle küçük yaşlarda olur. Sonrasında olgunlaştıkça insanlar aslında bu tip düşüncelerden çıkmış olması lazım. Ama dediğim gibi çözülememiş travmalar ya da kurulamamış bir hayatta her zaman kişilerin altyapısında böyle bir durum olabilir. Yine şurada kart düşmüş. Onu da alalım. Hmm, ama bakın burada size e, bir e, teklif, bir haber, bir fırsat getireceğini söyledi. Zaten burada diyor ki hani size bir türlü doyamayan, hani yorucu ve uzun olmasına rağmen bir türlü e, sizsiz yapamayan da bir kişi bence. Bunu da fark edebilir arkadaşlar. Ama burada tetikleneceği bir şey olacak. Bir şeyi kıskanacak sizden. Ve size gelmek isteyecek. Bakın e, doğum günü olabilir, ona aldığınız, onun size verdiği, vereceği bir şey olabilir. Aynı zamanda güzel bir vakti de bir jest olarak görecek olabilir. Sizinle alakalı bazı planlarının olduğunu söyledi. Zaten az önce de düşen kart geçmiş yaşamı verdi. Aranızda gerçekten başta da söylediğim gibi uzun zaman ya da uzunmuş gibi hissedilen özel bir bağ olabilir. Birbirinizi aslında çok yakın, bir o kadar da çok uzaksınız. Aranızdaki hisler belki bir daha denk gelemeyeceğiniz kadar özel ama aklınızdaki insanın toy oluşu bu yolu bir hayli uzatmış. Ama diyor ki yani bu yolda olduğunuz sürece yalnız değilsiniz. Hani o bir anda bir yerde yine sizi düşünecek. Yani yine size gelmek isteyecek. Sadece hayat bir deneyimdir. Bunu unutmamak gerekiyor.
Evet, e, bugün için bunları söyleyeceğiz. Yine diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz su okumaları, iskambil okumaları ve bu kanalımızda da tarot okumaları vardır. Bunları e, kolektife uygun çekiyoruz. E, ve her gün paylaşımlarda bulunuyoruz. Belli günlerde enerji ne kadar yoğunsa oralara daha çok odaklanıyoruz. Biliyorsunuz hani ben sadece bak geç yapan bir insan değilim. Hani saatlerce okuma yapıp e, böyle anlamsız değil de gerçekten anlamlı ve net ve e, enerjinin yüksek olduğu zamanlarda daha çok yoğunlaşıyoruz açıkçası. Çünkü hani şurada şöyle düşün, bir saatlik okuma çekiyorum. E ben sana yarın ne söyleyebilirim ki? Zaten her şey çıktı. Ya da hani bazen birkaç günde beklemek gerekiyor. Enerji aynı oluyor. Bunları unutmamak lazım. Evet, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.